E, ülkemizin ve dünyanın giderek yalnızlaştığı bir süreçte bir araya gelmenin öneminin ne kadar e, iyi olduğunu, ne, ne kadar umut verici olduğunu şu anda sizinle burada bulunduğumuz anda yaşayarak görüyoruz. Bizi yalnız bırakmadığınız için, e, bizimle beraber olduğunuz için öncelikle teşekkür ediyoruz. Çünkü çok zorlu bir süreç, hem e, salgın anlamında zorlu bir süreç hem de
bin dokuz yüz doksan dörtte kuruluş nedeni bir ihtiyaçtan kaynaklı kuruldu. Neydi o ihtiyaç? bin dokuz yüz doksan dörtte Dersim'de otuz sekiz benzeri bir soykırım başlatıldı. Köylerimiz yakıldı, insanlarımız katledildi, diri diri kafaları kesildi ve bundan dolayı insanlarımız ciddi anlamda göç edildi Batı illerine. Dolayısıyla da burada bir kurumun olması açısından çok ciddi bir ihtiyaç duyuldu ve kurumumuz o günden bugüne kendi duruşundan, kendi ilkelerinden asla ve asla taviz vermeden bugüne kadar geldik. Biz şunu biliriz, kurumlar evet bir ihtiyaçtan kaynaklı kurulmalıdır ama bu ihtiyaç toplumsal ihtiyaç olursa ancak anlam, anlam kazanabilir. Öbür türlü bireysel ihtiyaçlar asla ve asla karşılık almaz. Şimdi bildiğiniz gibi Türkiye'deki siyasi durum belli, Türkiye'deki konjonktür belli. Bundan çok fazla bahsetmeyeceğim. Biz biraz daha kendi coğrafyamızdan, kendi dertlerimizden, çünkü birçok birçok insanımız bilmiyor. Şimdi bin dokuz yüz otuz sekizde Dersim'de yapılan soykırımdan sonra aslında soykırım orada bitmedi. Soykırımın devamı sürekli geldi. bin dokuz yüz ellilere tekrar geri dönüldü. ellilerden sonra bin dokuz yüz doksanlara, seksenlere tekrar yeni baştan coğrafyamızı insan, insansızlaştırmak, yok etmek için çaba sarf ettiler. Bugün Dersim'de otuz beş tane baraj, yüz altmış yedi tane maden ocağı var ve projelendirilmiş halde. Şimdi şöyle bir şey düşünebilirsiniz. yüz altmış yedi tane maden ocağı eğer gerçekten Dersim'de başlanırsa ki şu anda proje halinde Dersim'de bir tarih bir, bir yer kalmayacak. Yani bu yediğimiz bu doğal ürünlerimizin hiçbirisini yiyemeyeceğiz. Dolayısıyla buradan halkımıza ve toplumumuza çağrımız, Dersim'e yüzümüzü dönelim, Dersim'i sahiplenelim. Çünkü eğer biz sahiplenirsek Dersim gerçekten elimizden kayıp gidecek.
bin dokuz yüz yirmide bütün Kürt aileleri içerisinde konuşulan ana dil yüzde yüzdür. Yani Kürt aileleri kendi içerisinde yüz ki yüz aileden yüzü de ana dilini konuşuyor, Kürtçeyi konuşuyor. Bugün Kürt aileleri içerisinde konuşulan ana dil yüzde yirmiye düşmüş. Bunu Dersim'e oranlarsak yüzde yirmi değil değerli dostlar, bu yüzde ondur. Şimdi bugün İzmir'de on binlerce Dersimli aile var. Hiçbirimiz buraya kendi zevkimizden, Ya da kendi kentimizi beğenmediğimiz için buralara savrulmadık. Siyasal iktidarın saldırılarından kaynaklı buralardayız. Evet, hepimizin bildiği gibi değerli arkadaşlar, sadece siyasal saldırılar değil tabii, hep hepimizin yaşadığı, bugün ülkede çoklu kriz yaşıyorsak, bütün bu çoklu krizin altında yatan neden Kürt sorunudur değerli arkadaşlar. Evet, köylerimiz, yani o işte anlatılan bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekizi aştık. bin dokuz yüz doksan dörtte köylerimiz yerle bir edildi. Yakıldı, yıkıldı. Daha henüz yakılıp yıkılıyor. Ormanlarımız yakılıp yıkılıyor. Doğamız talan ediliyor. Sulara gömülmek isteniyor. Onlarca barajla. Bugün maden ocaklarıyla dağlar, taşlar deliniyor. Evet, yetmiyor, dağlar, taşlar bombalanıyor. İşte bütün bu nedenlerden kaynaklı Dersimliler bugün sadece İzmir'i değil, Türkiye'nin metropollerine de değil, dünyanın birçok kentine savrulmuş. Amaç az önce anlattığım işte o inkar, imha, soykırım ve asimilasyon politikalarını yaşama geçirmekti.
Farklı tarihlerde olsa bile aynı acılarla dövüle dövüle örülen var olma kaygılarımız şimdi omuz omuza gelerek güçlü bir mücadeleye dönüşüyor. Bu mücadele artık bu ülkede yaşayan her halkın mücadelesi, mücadelesi olmuştur. Bizim atalarımızın tarihimize fısıldadığı birlikteysek güçlüyüz sözü Dersim'den İzmir'e, Çerkezlerden Kürtlere, Türklere bugün aynı bizlerle bizlerle ulaşıyor. Ve bugünlerden yarınlara dayanışma, dayanışmamız da oluşacaktır. Her birimizi kendi dertleriyle boğarken kendi saltanatlarını sürdüren zalimlerin en korktuğu şey birbirimizin dertleriyle ortaklaşmamızdır. Biz bugün sofrasını bizimle paylaşan değerli Dersim halklarına burada bir onur sözü vermek istiyoruz. Sizin mücadeleniz bizim mücadelemizdir. Bizim mücadelemiz barış, adalet ve kardeşliktir. Onur bir Çerkez'in her şeyidir. Yine atalarımızın tarihimize fısıldadığı bir sözü vardır. Pisem, yepe, nape, candan önce onur gelir. Dayanışmamız onurumuzdur, mücadelemiz onurumuzdur, birlikteliğimiz onurumuzdur. Her birinizi tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyor. İyi günde ve direnişte birlikte olacağımız günlerin çoğalmasını umut ediyoruz. Yurtsever devrimci Çerkezler.
Cere Düzgün babayı tuzu higayı Aspare Hızırı kotok hayı Marek vayır bibijo koşker babayı Zan heyder madebi Hızır Hızır Marek vayır bibijo koşker babayı Zan heyder madebi Hızır Hızır.